Evet arkadaşlar. Bu bu hillbilimiz kocaman olmuş. Ablalarına yanaşmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da büyük tavuğumuz. Evet arkadaşlar. Bu da boyuna kaçıyor. Evet arkadaşlar. Şu da ibikli. Evet arkadaşlar. Şuradaki de önümüzdeki kuyruksuz. Evet arkadaşlar. Şu da Rafi. Evet arkadaşlar. Şu da kara kuyruk. Evet arkadaşlar. Bu en fazla kaçan zaten. Sevemiyoruz bir türlü doğru düzgün. Var ya, şunu hiç sevmem yok şu. Bu en küçüğü. Ne kadar mülayim bak. Ne kadar mülayim. Bak. Bak. Evet arkadaşlar. Çok mülayim. Bir de şunlara bakın. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.